Kolay gelsin, bereketli olsun.
Sirkeli yapalım kız.
Hoş geldin.
Kadir abla sirkele.
Ya sanki ekmek yoruluyor.
Ne yapıyorsunuz? İşkefe mi yapıyorsunuz?
Evet, işkefe yapıyoruz.
Bak misafir de var. Hoş geldiniz.
Kışlık işkefe.
Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız ana?
Biz de iyiyiz, teşekkürler. Bu şimdi yufka mı oluyor, işkefe mi oluyor?
Yufka, yufka.
İkisi de aynı şey mi?
Genelde ekmek yiyor ama.
Yufka, yufka. İşkefeyi kimse bilmiyor bazı yörelerde.
Bak bunlar yazıyorlar. Buradaki de aktarıyor, bak görüyor musun?
İsimlerle hitap et o zaman. <laughs> Aktaran kim mesela?
İşte ben bu yanda aktaranı görüyor.
Aktaran kim? Görüyor da.
Bu tarafa dön.
Aktaran da yaşlı biri işte.
Geçen de aynı geldi.
Yaşlı.
Bir dilanen ekmek
Böyle aktarana yaşlıya yitiyorlar.
Direğe çekeceğiz ekmek direğini.
Ekmek az oldu.
Olsun, önemli değil ya. Ekmek nasıl güzel oluyor değil mi ekmek?
Ekmeğimiz çok güzel oluyor Allah.
Ha.
Güle güle yedirsin.
Hanımın eline sağlık, iyice aktarsın.
Sağ olun.
Pişirici, iki pişirici. Başka kimse pişirmedi.
Kolay gelsin. Bu ne oluyor?
Sağ ol, hoş geldin. Ben de böyle onlara bezileyip bezileyip veriyorum.
Ha, hazırlıyorsun öyle.
Evet, hazırlıyorum.
İşi biraz daha kolaylaştı.
Yapılan ekmekler nasıl istifleniyor gel.
Tamam, ona da bak.
Buraya bak.
Ona da bakacağız.
Bilmiyor, bezi yaptırıyor ona.
Bezi ne oluyor?
Küçük açtırıyor, gerisini biz yapıyoruz.
Affedersiniz, hoş ya bilmiyormuşum.
Ya kamerayı
Ellete gidiyor.
Ayşe.
kesemiyorum bak ona göre.
Yok kesme, gülsün vatandaş.
Ha.
Yok yok, olmaz o.
Bunlar yeni doğru ha.
Ne oraya koyalım ya?
O bilmiyor bilmiyor diyor, Ayşe öyle diyor, Solmaz da böyle diyor.
Hı.
Oraları biple biple.
Bipleme yapamıyorum işte. Gelecek sene onları yapacağız.
Kurbağa koyamıyor mu? Diyor ya.
Buradaki hanımefendiler ne yapıyor acaba?
Ey, hayır, dinleniyor senin hanım.
He. Bu mu ekmek?
Yordular, yordular, karıyı yordular.
İstiflenen ekmek.
Kışlık orada istifleniyor bak.
Pişirttiler hep ona diye.
Ha, telli.
Ora karanlık karanlık ora.
Benim yapacağım şeye benziyor işte. Kurutma makinesine. Aynen, aynen işte.
Tamam.
Sadece ben alt tarafı da tel yapacağım.
Teşekkürler Sayın Mürvet Ali Günel.